Kusura bakmayın hocam, bir müşterim rahatsız olduğu için sırtındaki kılları aldırmak istiyor. Lazer epilasyonla acaba bir beis var mıdır? Hayır, bir beis yoktur. Kur'an'daki onların yaratılışını değiştiriyorlar ayetiyle bu tip uygulamalar arasında herhangi bir şey yok. O bambaşkadır. O ayetin bağlamında verilen örnekler bir varlığın hangi Rabbimiz tarafından konulduğu yerden alınıp bir başka yere konulmasıyla alakalıdır. Mesela ne gibi? Ham, vasile, saibe. Kur'an'da sayılıyor bunlar. Neydi bunlar? Üst üste bir hayvan ikiz doğurursa o hayvanın kulağını kesiyorlar, yaratışını değiştiriyorlar dediği o ve salıyorlar. Bu Allah'ın devesi. Mesela üst üste beş kez doğuran küçükbaş hayvanı salıyorlar. Ve ona da işte vasile diyorlar. Veya saibe diyorlar, seyip yapıyorlar. Ne yapıyorlar? Bu Allah'ın koyunu, Allah'ın devesi. Ne oluyor peki? Ondan sonra ne ot veriyorlar ne su veriyorlar. Allah'ın devesine Allah baksın. Ve hayvana zulmediyorlar. Ne demiştik? Kurbanın teşri hikmeti nedir demiştik? Ve sahharaha lekum. Sahharnâhâ lekum. Hac suresinin otuz beş otuz altıncı ayetlerini okuyun. Onları sizin emrinize musahhar kıldık. Hindistan'da inekleri tanrı yapmışlar, ineklerin haberi yok. Zavallı hayvanlara işkence ediyorlar. Ya inekten tanrı mı olur? Yani ineğe sen tanrısın deyince yürüyüşü daha mı böyle şey yapacak? Ben zongurdayarak mı yürüyecek yani? Yok işte inek. Allah onu senin için yaratmış. Sen ona tapmaya kalktığın zaman piramidi ters çevirirsin. Budur, yaratışı değiştirmemek budur. Allah'ın koyduğu yerde tutmak bir şey. Bu, onun için bu tip uygulamalar eğer gerekiyorsa yapılır. Şey değildir. Fakat öncelikle insanın kendinden memnun olma meselesidir bu. Yani kendisiyle ilişki meselesidir. Dolayısıyla yani kimliğini değiştirmeyecek şeylerde zaten bir beis yok. Ama kimliğini değiştirecek, işte yüzün genel şeyini. O bir insanın bir yaratılıştan bir kimliği var. Kendine kimliğini veren unsurlar. Onu tamamen değiştirecek farklı bir şey. Zatın bembeyaz saçı var, olmuş simsiyah. Efendim. Tamam hanımı falan diyorsa ya şu saçı e, siyahlat, ona bir şey demiyorum. Yani saç boyamakta hiçbir beis yok. Guslede bir mani e, hali yok. Fakat efendim ben burada kimlikten memnun olmama hali görüyorum. Yahu e, e, Allah Resulü nurdur diyor. Yani yaşımızı göstermesi için bir belge konmuştur. Ne güzel bir şey ya. Çünkü her şey Kendini göstermeli olduğu gibi bu manada. Yani ben yirmi yaşındaki biri gibi olmaya çalıştığımda yirmi yaşındaki ne olsun? <laughs> Yanlış olur. <laughs> Ne olsun Allah aşkına? Onun için çığırından çıkarmamak lazım. Hani öyle diyor ya Efendimiz, gençleşen, yani gençleşen ihtiyarlara lanet olsun, ihtiyarlaran, ihtiyarlaşan gençlere rahmet olsun. Aslında burada o edep, yani kendinden memnun olmama hali, kendinden tiksinme hali. Yoksa yani bu gibi şeylerde bir beis yok.